Kardeşler, söze ne gerek var? Kur'an bu. Buruç suresi bu. Allah'ın ayetleri bu. Yemin ediyor Allah. Göklere yemin olsun. O randevu gününe, kıyamet gününe yemin olsun. Bu vahşi hainlerin yaptığını gördük biz. İnsanları nasıl odun gibi ateşe attıklarını, binlerce insanı yaktıklarını gördük Allah buyuruyor. Sonra da bu adamlar, bu insanları yaktıkları için biz onları cehenneme atacağız demiyor da ثُمَّ لَمْ يَتُوبُوا, bu kadar büyük suçtan sonra tövbe etmeden bize geldiler Allah buyuruyor. Tövbe etmeden bize geldiler. ثُمَّ لَمْ يَتُوبُوا. Nasıl tövbe etmezsin sen? Demek ki insan oturduğu koltuğun haşmetine aldanıp, etrafındaki dal kavukların yağcılıklarına aldanıp, üç bin beş bin insanı yakacak kadar adileşip seviyesini düşürebilirmiş demek ki. Olmaması gerek ama olabilir yahu. Bir insan atıp imzasını beş bin kişiyi fırınlara atın diyebilir demek ki. Olur. Bundan daha vahşisi üç sene beş sene geçer de beş bin on bin insanı fırında cehennem gibi çukurlarda yakmış olduğunu unutup hiçbir şey olmamış gibi iyi adam diye bir de kendini zannederek Allah'a giderse bu, bu onun bu hiçbir şey olmamış gibi, sanki faiz helalmiş gibi, sanki işçinin maaşından kırpmak helalmiş gibi, sanki anne babaya saygısızlık yapmak helalmiş gibi, sanki oğlunu kışkırtıp gelinini boşalttırmak helalmiş gibi, sanki alkollü düğün yapmayı Allah hoş görüyormuş gibi, sanki gelin, damat, kayınço, bacanak hepsi bir arada bayramlaşma, tokalaşma İslam'da varmış gibi, hiçbir şey olmamış bir şekilde elini kolunu sallayarak hacca gidip tenezzül buyurup bir de orada tövbe bile etmeden, nasıl olsa hac bu, geri gelmiş dik başlılığı ve uzun burunluluğu Allah görürse, sümme lem yetûbû bu işte. Hiçbir şey olmamış gibi, sanki dağlar devirmemiş, sanki bir sürü çanak çömlek kırılmamış gibi, Allah'ın huzuruna çıkmaya cüret etmek, dağları deviren budur. Patlatır bu volkanları. Çünkü Allah sümme lem yetûbû, bir de tövbe etmediler bu kadar büyük cinayetten sonra. Ey büyük Allah'ım, demek ki şu beş bin kişiyi, on bin kişiyi odun gibi sobada yakar gibi yakan insanlar, biz pişman olduk ya Rabbi deseler kabul edecekti demek ki. Allah bu. Edebiyat yapmıyor ya, çocuk kandırmıyor ya.
Ne büyük Allah'ımız var. Böyle bir Allah'ı bırakıp nereye gider insan? Böyle bir Allah'ın kulu faiz yer, olur, insan bu. Zina da eder, o da olur. Sonra nasıl ciğeri kebap yapar gibi yüreğini yakmaz o mümin. Nasıl senelerce kafasını taşlara vurmaz. Nasıl hiçbir şey olmamış gibi günler geçirir. Birinci oğlunun düğününde işlediği bu hatayı, ikincisinde bir daha nasıl yapar? Böyle bir Allah bırakılır mı? Bu Allah değil mi? Uhud günü peygamberini öldürmek için tuzak kuran ve Ramakkala peygamberini öldürecek kadar cinayete yaklaşanları bile iki sene sonra tövbe ettiklerinde kulluğuna kabul buyurup üstelik de şehitlikle ödüllendiren Allah değil mi bu Allah?